Dayanamıyorum Nazlı.
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az
Pardon.
Acımıyor mu?
yolun başındaymışım meğer.
Ali hiç mi canın yanmıyor?
Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Babam yıktı, ben yaptım.
Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler.
Gerçek sevgi her şeyi aşar Nazlı. Ben sana dokunuyorum Nazlı. Ben sana her dokunduğumda korkuyorum Nazlı.
Bak, bak benim için çok zor oldu.
Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün korkularım, gururum bu yüzden,
Ben, ben senelerce kimseye güvenemedim. Kimseyi sevemedim. Sen eğer yine benim güvenimi sarsarsan bu sefer kimse beni toparlayamaz.
Asla öyle bir şey yapmayacağım Nazlı, inan bana.
bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım.
Ben de seni seviyorum baba.
Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden sonsuz endişem.
Sen bir zaafa bir ömür harcadın sadece. Hoşça kal baba. Hiç eşya almayın diyorum.
Savunmam bu yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için didinmem.
Belki sadece bir sehpa get... Tamam. Anladım. Siz Ali'nin değerini hiç bilememişsiniz.
Küçüğüm daha çok, küçüğüm.
Yeter!